Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Hepiniz tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu mutfakta ne yapıyor acaba bugün yine? Şöyle sabah kahvaltısına semizotu, dün, bunu dün annem şöyle göstereyim sizlere. Bahçede artık hani kartlaşmış artık semizotları, tohuma kaçmış. Ama sulanan yerde bir miktar şöyle bir avuç annem bulmuş. Kız dünden bulmuştu annem. Ee, kızım dedi bunu buzluğunda hamur vardı, onu indir de sabah kahvaltıya dedi bir şey yapıverelim dedi. İyi dedim anne yaparım ben, sen iste yeter ki dedim. Şöyle buzluğunda da bizim ge- geçen hafta değil ondan önceki haftadan biraz hamurumuz vardı. Biraz fazla yoğurmuşum. Hemen buzluğunu bu şekilde kaldığı zaman kaldığı zaman hemen ım, poşete katıp hemen difrize atarım ben. İhtiyacım olduğu zaman da çıkartırım. Ee, canlar. Şimdi şu şekilde iki tane soğan e, e, soydum ben. Semizotumun içine katacağım. Şöyle bıçağımı ne yapmışım? Öncelikle iki tane soğanımı soydum ve yıkadım bir güzel. Şimdi şöyle incecik incecik doğrayacağım semizotumun içine. Evet. Soğanın içine girdiği her yemeği çok seviyorum ben. Soğanı çok seviyorum. Babam da bir o kadar sevmiyor. O yüzden babam e, sevmiyor diyor. Annem çok fazla yemek yapıyor. Yemeklere koymuyoruz yani köyde yaptığımız zaman. Bazen bütün koyarsak öyle yiyor babam. Ama e, içine doğradığımız zaman yemiyor. Birazcık tuz atacağım. Biraz kırmızı biber, kırmızı biberi kutuda az kalmış herhalde. Ne bileyim ama. Şöyle birazcık kırmızı biber atacağım.
Biraz karabiber atalım. Biraz kimyon. Şöyle bir güzel karıştırayım onu. on beş gün önce difrizden çıkardığım, on beş gün önce koyduğum hamuru bugün bu şekilde değerlendireceğim. Bazen hamur küsüyor ve kızarmıyor arkadaşlar. Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum ama bazen hani yenice yoğurduğunuz zaman bile hamur küsüyor, kızarmıyor. O neden oluyor ben de bilmiyorum onu. O yüzden inşallah küsmemiştir difrizde. Evet. Kenara aldım. Şimdi şöyle hamurumu çıkartacağım. Şöyle birazcık un atayım. Hatta sizi birazcık daha aşağı alayım şöyle. Şöyle unumu atacağım. Şöyle küçük küçük açacağım. İçlerini dolduracağım. Çi börek gibi. Büyüklüğü şu şekilde. Şimdi şöyle açmaya başladık. Bir taraftan hamurlarımızı bir taraftan da dolduralım. Azıcık ıslatıvereyim şöyle tabii. Şöyle. Azıcık ısını versin. Koy anne, onu da doldurayım.
Evvel birinin neydi? Oynayamayan gelin yerim dar dermiş ya, sıkıştık.
Ha, işte sıkıştık baksana.
<laughs> O yüzden
Yeni şeyden, tepsiden niye senitten benzemiyor.
öyle senette geniş geniş yazmaya benzemiyor değil mi?
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu ilk yazdığımı bırakacağım. Şöyle iki üç tanesini babama şey atalım anne. Pişi gibi atalım. Babam pişi seviyor. Unutmayalım da.
Ha?
İki tanesini babama pişi gibi atalım. Unutmayalım. Gerçi poğaça da var. Poğaça da yer.
Borcu yer bunu hanım, bunu yemez.
Yemez mi? O zaman poğaça da yeriz.
Seninkideki gibi olmuyor değil mi? <laughs> Geniş geniş şöyle kalktık yuvarlaya yuvarlaya olmuyor.
O gibi olaydı. Öyle olmuyor. Kibar okla mokla iyi kibar işi de ben edemiyorum.
<laughs>
Öyle.
Ben de zor ediyorum. De küçücük kalamam da şey illa alışmışız büyük oklavalara ya.
Okla küçücük. Hı.
İlla o büyük oklavaların tangırdayacak şöyle tangırdaya tangırdaya.
Hı. Öyle yuvarladık sıra öyle dönecek bezeler öyle.
Ee, yuvarladıkça aynen büyük oklavalara alışmışız.
Bez, bezeler öyle ettik sıra dönecek.
<laughs>
Beze derdim yuvarlandı mı derdim acam olana o ekmek yazılır derdim.
Öyle.
Torunlar bayağı alışıyordular, vazgeçildiler. İşte öğrenseler iyi olur.
Onlara işte aslında fırsat vermiyoruz herhalde onlara. Gerçi fırsat versek de çocuklar iki üç zevkine yapıyorlar, kaçıyorlar hemen de.
Hatta bir küçük bir sent daha uğrasım geldiydi onlara öyle.
Ellerinde bulunsa olacak tabii.
İkisine bir dedim.
Hı hı.
Baktım etmeyecekler. Bir de sent yerimiz.
Bir de senin ceremesine bari girmeyeyim dedim.
Girmeyeyim bari dedim. Ha, öyle olmasa bir tane daha alacaktım aynı küçük sentten ben.
<laughs>
Yengeni aldım alacağım diye içeride. Börek mörek etse bir lazım oluyor küçük diye.
Hı.
Ama bunlar büyük büyük vardır.
Aldım büyük olacak ya gücü ne edecek?
Evet. Ha.
Çocuklar yarın büyüdü mü büyü, büyüyecekler.
Yeter anam be öyle öyle.
Büyüyebilseler. Kendi yiyecekleri kadar eder onlar.
O kadar edecek diyeceğim. Bir yılacağım değiller.
Hı.
Ne edecekler?
O kadar, o kadar biliyorlar canım.
Ha maşallah ne güzel oldular annem.
Hı. Mesela on beş gün durmasına rağmen bu difrizden yine de güzel kabardı bak.
Ha, değil mi? Öyle.
Ha geçen hafta değil, ta ondan önceki haftadan bu hamurumuz.
O da dolaptan durdu.
Hı, hı.
E?
on beş günlük ha.
Ne bileyim ben orada güzel güzel dayanamadım şeylere, semizotlarına.
Hı. <laughs>
Tazecikler öyle yeni çıkmışlar.
Hı.
Bir güzeller dedim.
Annem toplamış gelmiş kızım diye pek güzeller diye tazecik diye semizotlarını.
Hı, suyun.
Şey suyun olduğu yerde herhalde anne gari. Şimdi çünkü normal semizotları dertleşik gari.
Ha, orası su taşmış. Ama bu yeni çıkmış öyle suyun.
Ha, bu yeni çıktığından işte.
Hı, güzel olmuş.
Hı.
Dayanamadım bir. Bunları dedim kaç bir şey yapalım.
Şimdi kahvaltıya yapacağız, yiyeceğiz de.
Yapıştırıldı mıydı? Hani buraya yapıştırdım mıydı?
Hı.
Acam işi gibi oldu.
Bunlar İşte oynayamadığımızda yerimizde <laughs> yerimiz dar olduğundan alıyor.
Ay.
Bitti mi?
Ha, bitti. Mesela bitti.
Ha, bize iş mi dayanırdı?
Öyle iki tane kişiye de çabucak bitti de.
Ee.
Baksana kibarca toprağı güzel de daha biz geniş yazma alışmışız biraz.
Hı. Aynen öyle takırda da takırda da sallana sallana yazmaya alıştığımızda.
Şikala işte öyle. Zeynep'le hazırlansın. Sen hazırlan gideceğiz ya. Hadi oldu çünkü. İhtiyaç olanlara bakın. Öyle sabah değil mi?
Şimdi şöyle kıyı köşe kalan hamurlarımı da ziyan etmedim. Şu şekilde hemen küçük açıverdim. Birazcık iç malzemem vardı. Şöyle bir yoğuruverdim tekrardan. Şöyle açıverdim onu da. Ziyan olmasın diye. Şimdi artık tüpten kapatayım. Annem de tüpten kapatıyor. Şimdi şu şekilde böreklerimiz pişti. Şöyle bir tanesini şöyle çok sıcak ama alttakini mi göstereyim? Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Çok sıcak ama. Şöyle gayet güzel pişti. Zaten incecik hamur, zaten yumuşacık da oldu. Hem yumuşak hem bir çıtırlığı var. Şimdi sıcak sıcak yersek çıtır çıtır yeriz. Böyle canlar. Bugünkü videom böyle olsun sevgili takipçilerim. Ee, sizlere de bir fikir olmuş olur hem. Ee, bu şekilde on beş günlük hani hamur nasıl olur difrizden diyerekten bir video çekeyim istedim canlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.